Karatay Yusuf Yiğit Aile Sağlığı Merkezimizin açılış töreninde bir aradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Karatay Belediyesi'nin hayırsever İlker Yiğit'in de katkılarıyla Karakulak Mahallesi'ne kazandırdığı Karatay Yusuf Yiğit Aile Sağlığı Merkezi'nin resmi açılışı düzenlenen törenle gerçekleşti.
Merkezimizin açılmasıyla vatandaşlarımız artık büyük hastanelere gitme ihtiyacı hissetmeden tüm sağlık hizmetlerini buradan almış olacaklar. Hamdolsun Konya'mızda Konya modeli belediyecilik Türkiye'ye örnek olmaya devam ediyor.
Sağlık yatırımlarında Konya modeline yeni bir halka olan Yusuf Yiğit Aile Sağlığı Merkezi alanında Türkiye'ye örnek nitelikte bir tesis.
Burada ekonomik ömrünü tamamlamış bir sağlık ocağımız vardı. Şu anda Türkiye örnek bir aile sağlığı merkezi inşa edilmiş durumda. Gerçekten bu model hem işbirliği açısından hem de yapılan binalar açısından Türkiye'ye örnek oluyor.
yirmi milyon liraya mal olan Aile Sağlığı Merkezi beş doktor ve hemşire odalarıyla birlikte tıbbi müdahale, aşı, gebe izleme ve de laboratuvarıyla vatandaşlara hizmet verecek.
Konya, Türkiye örnek böyle bir tesis ortaya çıkarılmış oldu. İnşallah ihtiyaç olmasın ama ihtiyaç olduğu zaman bu aile sağlığı merkezimizde her türlü fiziki şartlarıyla bölgemize hizmet edecek bir yapıya kavuşmuş oldu.
Açılış töreninde kürsüye gelen son isim Konya Valisi Vahdettin Özkan oldu. Özkan konuşmasında keşke bütün belediyelerde Konya gibi olsa dedi ve ekledi.
Keşke bütün belediyeler Konya'daki belediyeler gibi olsa da hiç merkezde bir sürü formaliteyle uğraşmasak, bütün bakanlıklarla yapılan yazışmalar, çizimler olmasa, kaynaklar da ve yetki de tamamen mahallinde olsa ve insanlarımız da bundan çok etkili, hızlı ve nitelikli bir şekilde istifade etmiş olsa.
Konuşmaların ardından iki bin üç yüz yetmiş yedi metrekare arsa üzerine inşa edilen Aile Sağlığı Merkezi'nin açılışına geçildi.
İnşallah biz de e, böyle bir e, dua kapısının e, açık olacağı babama bir e, hayır e, yaptık. E, tabii bunu tek başımıza yapmadık. Çok teşekkür ediyoruz İl Sağlık Müdürümüze, Profesör Doktor Mehmet Koçuk Bey'e, nezdinde e, Karatay Belediye Başkanımız Hasan Kılca Bey'e çok teşekkür ediyorum. E, hepinizin ayağınıza sağlık diyorum. İnşallah hayırlara vesile olsun diyorum. Sayın Valim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun tekrar. Bismillah.
Protokol üyeleri daha sonra merkezi gezerek tesiste verilen hizmetler hakkında bilgi aldı.
Burası müdahale odası mı? Burası müdahale. Burası müdahale odası. Hemen hemen her şeyi yapıyoruz.